Merhabalar, bugün size Satir CK-350F termal kameramız hakkında bilgi vereceğiz. Termal kameramız iki parçadan oluşuyor. Birincisi black body kısmı, diğeri kamera kısmı. Black body kısmı ölçüm doğruluğumuzu arttıran bir kısım. Yani 0.3 dereceye kadar ölçüm hassasiyetiyle, doğrulukla ölçümlerimizi yapabilmekteyiz. Şu anda biz bir setup kurduk. Bu geçici bir kurulum açıkçası. Normalde cihazın standart paketiyle beraber kurulum kitleri de geliyor ve bunlarla duvara montajı da yapılabiliyor. Her iki parça da duvara sabitlenebiliyor aparatlarla. Şu anda arkadaşlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla ufak bir simülasyon yapacağız size. Gelelim arkadaşlar. Ekranda aynı anda birden fazla, hatta 16 kişiye kadar kişinin ölçümünü yapabiliyorsunuz. Yine ekranın sağ tarafında kişilerin yüzleri ve sıcaklıklarıyla, vücut sıcaklıkları ile ilgili değeri de görebiliyorsunuz. Teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileriz.